Arka Mortis geldi. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte. Ben mesela bayağı da giymiyorum sanırım, her şey birikmiş. Gold ne geldi? Ben de kostüm diye düşünmüştüm. Of tamam. Tamam. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, benim ana hesabım bu değil arkadaşlar. Bir tane ana hesabım var. Bir tane 890 895 lira öyle bir hesabım var. Neyse işte ondan sonra böyle bir hesabım var. Bunu troll için, yapmak kasmak için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kulüp açacağım. Siz de isterseniz gelirsiniz. NBS NBSS. Arkadaşlar ben bir tane daha böyle bir hesap adımı yaptım. Onda kulübüm olduğu için bunu açıyorum arkadaşlar. Ad değiştirme şeyimi değiştirdiğim için maalesef o kaldı öyle yani. Bundan devam edeceğim. Y T N B S 17 ama burada utanıyorum. Arkadaşlar gelirsiniz. Bir şekilde. Pardon, şu yıldız olsun. Aldık. N B S Y T Y T N B S 17 27 ilk gelene B'ye hediye arkadaşlar. Tamam. Adım bu arkadaşlar. Şeyim de bu. Adım Damla falan değil. Nisa arkadaşlar. Öyle. Neyse kalsın. Ünvanım yok zaten. Neyse arkadaşlar bu şekilde. İlk gelene B'ye hediye. Başkan yardımcılığı hediye. Ne koysak? Mortis koyalım. Sprout çok seviyorum. Ama en sevdiğim değil. Neyse arkadaşlar. Of, kulübüm var ya, çok boş yaptım arkadaşlar, biliyorum. Neyse siz benim troll hesabım olmak istiyorsanız söyleyin. Ben böyle kulüpten çıkar. Buradan belki atıyorum bu hesaplara girerim istiyorsanız. Ay bu bir şeylere özür dilerim. Bak burası çok iyiymiş. Neyse. İşte bu isimli kulüplere girerek insanları trolleyebiliriz. Mesela böyle. Of. Neyse. <laughs> Canım sıkıldı bu şeyleri görünce. Ya da arkadaşlar böyle normal siz görev verirsiniz. Takım arkadaşı oluruz falan filan. İşte ana hesabım da bu değil. Eğer çok fazla takipçim yani 50 ya da 100 takipçi falan geçerse ya da daha fazla, o zaman gerçek hesabımın ID'sini verebilirim.
Hadi bay bay. Siz söyleyin. Troll hesabı mı normal hesap mı? Onu da siz de alt kanala çıkabilirsiniz.